Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, diplomasi, akademi ve medya camiamızın kıymetli mensupları, dünyanın dört bir yanından ülkemizi teşrif eden değerli gazeteciler, sevgili misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Zaferin adı Türkiye. Bu yıl on beş Temmuz demokrasi direnişini bu sloganla kutluyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kazanılan bu büyük demokrasi zaferinin dokuzuncu yıl dönümünü dün kutladık. Bugün on beş Temmuz Hafıza, Adalet ve Gelecek başlıklı programımız için bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. on beş Temmuz Türkiye tarihine altın harflerle kazınan kutlu bir demokrasi ve istiklal zaferidir. Biliyorsunuz hafıza geleceğin teminatı demektir. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla ülkemizin her köşesinden milyonlar meydanlara, sokaklara, havalimanlarına akın ettiler. FETÖ ihanet şebekesinin hain darbe girişimini çıplak elleriyle paramparça ettiler. Bu vesileyle ülkemizin bağımsızlığı ve geleceği için canını veren iki yüz elli üç şehidimize Allah'tan rahmet, iki bin beş yüzün üzerindeki gazimize hayırlı, sağlıklı, bereketli bir ömür diliyorum. on beş Temmuz direnişi ve demokrasi bilinci çocuklarımıza bırakacağımız en değerli miraslardan biridir. İnanıyoruz ki on beş Temmuz ruhuyla seksen altı milyonun birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularıyla hareket ettiği bir Türkiye'yi hiçbir güç yolundan çeviremeyecektir.
Çok kıymetli İletişim Başkanımız, değerli Meclis Başkan Vekilimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımızdan kıymetli katılımcılar, akademik camianın, sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, değerli medya mensupları, hepinizi şahsım ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan adına saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. on beş Temmuz hain darbe girişiminin dokuzuncu yıl dönümünde İletişim Başkanlığı tarafından düzenlenen on beş Temmuz Hafıza, Adalet ve Gelecek Paneli vesilesiyle sizlerle bir araya gelmiş olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum.
Panelin başlığı çok iyi seçilmiş gerçekten. Tebrik ediyorum. Hafıza, adalet ve gelecek. Üç anahtar kavram. Çok iyi tespit edilmiş bir gündem. Onu özellikle ifade etmek isterim. Hafıza neler yaşadığımızı, nerelerden geldiğimizi ifade ediyor. Adalet bu ihaneti, on beş Temmuz ihanetini gerçekleştirenleri, FETÖ terör örgütünü ve arkalarındaki karanlık güçleri hukuk çerçevesinde bunlardan nasıl hesap sormamız gerektiğini ifade ediyor. Gelecek ise bu acı tecrübeden çıkarılacak derslerle geleceğimizi nasıl daha sağlıklı, daha sağlam bir zeminde inşa edeceğimizi gösteriyor. Bütün bu boyutlarıyla bu kavramların ben çok kıymetli olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Hafıza demişken o gece en çok hatırlamamız gereken insanlar şehitlerimiz elbette. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. iki yüz elli üç şehidimiz var. Binlerce yaralımız var, gazimiz var. Onlara minnettarız, minnettarlığımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Milyonlarca insan sokağa çıktı, kaderine, ülkesine, demokrasisine sahip çıktı. Milletimize şükranlarımızı ifade ediyoruz. Yine çok çeşitli kesimler, meclisimizdeki vekillerden medyadaki kahramanlara birçok kesimden o gece kahramanlıklar var. Ömer Halis Demir'i tabii ki hatırlıyoruz hafıza dediğimizde. Gerçek askerleri, vatansever, demokrasiye bağlı güvenlik güçlerimizi şükranla burada ifade ediyoruz. Gerçek polisler, gerçek askerler, gerçek vatanına, milletine, demokrasiye bağlı kurumlarımız, onlara şükran duyuyoruz. Bütün bunları ve burada saymayı unuttuklarımı mutlaka hatırlamamız ve hatırlatmamız gerekiyor. Gelecek nesillere bu hafızayı aktarmamız gerekiyor. O anlamda bu etkinliklerin çok kıymetli olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Vatandaşımızın kafasını karıştırıp hiç olmayan şeyler varmış gibi göstermeye çalışanlar, diğer taraftan bir takım olaylarla, hadiselerle bütün bu süreçleri provoke etmeye çalışanlar oldular. Bundan sonra da olabilirler. Dolayısıyla çok uyanık olmamız gerekiyor.
Ülkemizin, milletimizin menfaatini çok iyi görüp arkasında çok sağlam durmamız gerekiyor. Bu anlamda geleceğimizi inşa etmemizde on beş Temmuz sonrası ortam gerçekten çok kıymetli. Unutmayacağız, unutturmayacağız diyorum. Gelecek nesillere on beş Temmuz ihanetini, hain FETÖ terör örgütünün darbe girişimini, bunun arkasındaki karanlık yapıları her fırsatta hatırlayacağız ve buna dönük tedbirler alırken geleceğimizi çok daha sağlam temellerle inşa edeceğiz diyorum. O gece canlarını feda eden şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Gazilerimize minnetlerimi ifade ediyorum. Aziz milletimize şükranlarımı ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'a hitapları için teşekkür ediyoruz.